Hello canım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Ee, genel pazarına geldim. Bu taraftan daha yüksek oluyor.
ay bakıyoruz mesela iki yüz liraymış. Ya bazı şeyler bu arada hani şöyle küçük olduğundan daha pahalı bu arada.
Değil mi?
Bugün bunu unutmayın, küçük yerlerde her şey daha pahalıdır.
Evet, çünkü oradan başka alabileceğimiz bir şey olmadığı için takıcı mı var?
Şuraya gel bakalım, takıcı var, takıcı var. Sonra takıcı var.
Oha, kuş takıcı.
Bir şey değil mi? Bu arada eskiden bu kadar da yoktu.
Bakın arkadaşlar, takıda en önemli şey ışıklandırmadır ve bu abimiz
Ve fark ettiysen her yer açık değil. Yağmur hava şartlarından dolayı umarım bizim iç çamaşırcı da kapalı değil. İnci boncuk en sevdiğimiz. Bakıyoruz şu an inci boncuk
yirmi şey.
otuz lira mı, şaka mı?
Evet.
Ne kadar?
Sence?
Güzel arkadaşlar.
Hani bir
Çok güzel zaten.
baktığında bir düşündüğünde acaba niye?
Ama çelik değil çünkü.
Hı.
Ama iyi yani.
Sen böyle şey sever misin?
Niye onlar?
Ay, alamadım ki zaten.
Asla sevmem. Saçmalama.
İstediğimi alamadım.
E saçmalama kanka. Şunu alabilir miyim rica etsem? Elim de yetmiyor. Şunu alabiliyor musun?
Ben alamam.
Yok hayır, onun altındaki. Evet. Değil mi? Böyle bunlar çok güzel.
Evet güzel.
Tamam. Bunu alacağım. Çelik diyor kanka.
Baksana. Güzel mi sence bu?
Güzel, o çok güzel.
Ben de bunu beğendim.
Ay de nasıl?
Ay çok güzel.
Bakın beyaz malına benziyor.
Bak.
Çok.
Böyle bana çok şey geliyor.
Ben hiç beğenmedim. Onu hiç beğenmedim.
Evet.
Saçmalama.
Abla yüz otuz lira yüzükler var istiyorsan. Ayarlanıyor bu yüzükler.
Kanka o taraftan bir şey yalnız.
Buyurun yardımcı olalım.
Yüzük var da şu normal yüzük yok.
Bunlar da güzel değil mi?
Ay çok güzel.
Kız saçmalama.
Kanka deli misin?
Kız saçmalama.
Bak çok güzel. Ne var be sana ne?
Abi niye göstermiyoruz hiç? Arkadaşlar ben bunları alıyorum. Bu videoyu çok editlememiz gerekecek bu arada.
Evet. Ben ben şu tarafına bakalım.
Tamam. Dur bir dakika. Şu tarafa bakalım.
Değil mi bu?
Ay şimdi saçmalama da kim takar onu be?
Şey kanka bu. Neydi tesbih?
Hayır hayır şey.
Ee,
Aa bak charm var.
sen seviyorsun.
Ben se... Ha evet ben altınlı istiyordum.
Gold. Kanka çok güzel.
Şunları at kanka.
Ay çok iyi. Ay çok güzel. Balıklı benim balık burcum.
Ben, ben yiyecek Ekledim.
Sence alayım mı bunları?
Bence bir şey değil mi? Onları al ve kırk lira kanka.
Almayayım mı? Evet arkadaşlar, telefonumu biliyorsunuz ki bozulmuştu. Düzeldi. Şimdi vlogumuza devam ediyoruz. <laughs> Şeftalili yoğurt. Bir bunu deneyelim bakalım.
Şefşen. Allah'ım sen günah yazma. Alalım. Çok güzelim lan. Olmayabilir. Bak bak. Nasıl olmayabilir? Gerçekten yok ama galiba. Anlamadım. Ben bir çözemedim. Abi bakırda bile var yani bizim gün. Şeydeki bakırda bile var. Burada olmaması bana biraz şovumuz geldi. Yok arkadaşlar. Bir dakika canım, onu ben alacağım. Saçmalama. İstediğim şey yok ya. Çok üzüldüm. Neyse. Kapatayım ben. Sonra yine açarız.